Ey tüm dualarımızı işiten ve bize cevap veren Rabbimiz! Biz sınırlı bilgimiz, anlayışımızla hakkımızda hayırlı olacağını düşündüğümüz şeyleri senden istiyoruz. Neyin daha doğru ve hayırlı olduğunu sen biliyorsun. Bize her şeyin hayırlısını ver. Senin verdiğin şeyleri, hayrı ve güzelliği görebilmemiz için basiret ve bilgelik ver. Açgözlülük, acelecilik, unutkanlık ve yetersizliklerim nedeniyle şikayet veya isyan edersem bizi bağışla. Şikayetçilikten, isyandan, kıskançlıktan, açgözlülükten ve sabırsızlıktan sana sığınıyoruz. Ey bizi yaratan ve verdiği rızıkla yaşatan Rezzak Rabbimiz! İhtiyaç duyduğumuz ve bize ihsan ettiğin her şey için sana hamdolsun. Yeryüzündeki ağaçlar, kalem ve denizler mürekkep olsa verdiğin nimetleri yazmaya yetmez Allah'ım. Bu nimetlerin şükrünü gereği gibi yerine getirebilmekten aciziz. Seni unutmadan yaşamamız, seni zikretmeden, verdiğin nimetlere şükretmeden, kulluk görevlerimizi en iyi şekilde yerine getirmeden bizi bu dünyadan ayırma Allah'ım. Ey zatı, sıfatları ve işleri kusursuz olan Rabbimiz! Bu aciz, zayıf, çok kusurlu ve günahkar kulunun kusurlarını affet. Senin bildirdiğin ve peygamberinin gösterdiği yolda yürüyebilmemiz için bize yardım et. Nefsimizin, insan ve şeytanların duygularımızın, zaaflarımızın ve ihtiyaçlarımızın bizi saptırmaması ve imanımızı, sana bağlılığımızı ve teslimiyetimizi kaybetmememiz için bize yardım et Allah'ım. Cennetine girmeyi ve cemalini görmeyi nasip et ya Rab. Koru ateşten, uzak eyle cehennemden bizleri. Bağışla günahlarımızı, kusurlarımızı, merhamet eyle ya Rab. Hak'tan ayırma, ayaklarımızı doğru yolda sabit kıl Allah'ım. Bizi ve sevdiklerimizi namazı kılan kullarından eyle. Namazı bize sevdir. Namazlarımızı sana yaklaşmamıza vesile kıl. Hesap gününde namazlarımızı günahlarımızın bağışlanması için sebep say. Hesabımızı kolaylaştır. Namaz ile bizi kötülüklerden koru. Namazı arınmamız için bir araç kıl. Kalbimizi, ruhumuzu ve bedenimizi namazla arındır. Namazla ruhumuza ve bedenimize sağlık ver Allah'ım. Amin.